Soru konseptine baktığımda sizin anlattığınız şeyin tam olarak anlaşıldığını anladım. Yani e, sevgili seyircilerimiz ona yön veren noktalar e, ortaya koyun için biraz orta bir e, şey e, de sormakta bence daha bir farklılık var.
Hmm, ne kadar, neyi?
Bir kısım Türkiye nereye gidiyor?
Hı.
Yani bütün bu olursa Türkiye ne olurun e, altını çiziliyor. Başarılabilir mi? Hani Türkiye burada istediklerini yapabilir mi, elde edebilir mi, bu savaş e, gerçekleşir mi?
Hı hı.
Bir de şu e, genelde gelmiş e, orta e, yine e, sorabileceğim noktalardan e, bir zaman darlığından bahsediliyor. Nedir bu zaman darlığı? Herkes bir şeyi acelece yapmak istiyor. Ee, özellikle e, Amerika hızlıca bastırmak istiyor. Türkiye hızlıca her şeyi yapmak istiyor. Bunun nedenini biraz...
Değil mi? Düdüklü tencere gibi yani bir, evet.
E, Yani aynı anında öyle işte P K K, işte şehit askerler, Kandil'e operasyon, bak geliyorum oraya ya da işte e, o bizim iç meselemiz, ne yapıyorsunuz orada falan gibi sevgili seyircilerimizin de.
Senin de eskiden beri e, birlikte çalıştın yani Ulusal Kanal'da da zannediyorum birlikte program yaptın. Mete Akıncı vardır.
Evet, evet.
E, Mete Akıncı ve e, Çetin Ünsalan, zannediyorum bir ara üçünüz yapıyordunuz.
Üçümüz yapıyorduk, ondan sonra onları sabaha e, sabitledik, daha keyifli oldu galiba.
E, evet. Evet yani yok yok ben o zaman da izliyordum.
<laughs> Ben çıktım, daha keyifli oldu. <laughs> Sağ olun.
Ee, dinliyorsa da selamlar her ikisine de, yani her ikisi de çok önemli iktisatçılar. Ee, ben bu soruyu soranlara, zaman daraldı mı ne oluyor diyenlere e, çarşamba günleri ikisi daha özel bu konuları ele alıyorlar.
Daha net yanıt veriyorlar. Evet.
Mete Akıncı ve Çetin Ünsalan'ın yaptığı ekopolitik e, programını izlemelerini tavsiye ederim. Orada çok açık ve ayrıntılı anlatılıyor ama iki kelimeyle söylemek gerekirse bilebildiğim kadarıyla e, birazcık dış haberlere e, göz atsınlar bunu soran sevgili izleyiciler.
Lütfen buyurun. Tabii. O zaman ekonomik başlıkları hatta biraz e, irdelesinler.
Hayır yani Avrupa'nın durumuna baksınlar. Yani şöyle İzlanda'dan başlasınlar Yunanistan'a kadar baksınlar. Artık buna çocuklar bile görüyor, yanıyor. Bitmiş durumda izliyor. Almanya ile Fransa yan yana geliyor. Eyvah biz bittik. <laughs> Ne yapalım, vergi mi çıkaralım, bilmem ne mi yapalım. Bu halde bir Avrupa var.
Bir tek uyanan galiba Almanya oldu. Uzak Doğu'yla inanılmaz bir istişare halinde.
Yani hayır,
E, o sanayi gücünden gelme tabii hamleleri daha rahat yapabilirliği olduğu için.
yani Avrupa yanıyor. Amerika'ya bakın, yüzde ellisi sokakta yaşıyor New York'taki insanların. Yani inanılmaz bir F E D diyor ki ben bittim. Şunu mu çıkaralım Obama, bunu mu çıkaralım Obama? Yani birazcık hani hiç bu işlerle ilgili olmayan bir insan bile baktığı zaman şöyle bir haberlere, uçuşan haberlere Batı batıyor. Bunu net olarak görmemiz lazım.
Evet.
Çünkü bir de şöyle bir hava var. Siz böyle Batı'da Rockefeller, Rothschild ailesi falan iki tane önemli aile. İşte bunlar birbiriyle çarpışıyor. Hep bunların dediği oluyor. Geliyorlar bizim bölgemizde operasyon yapıyorlar, işgal ediyorlar. Afganistan'a, Irak'a giriyorlar falan. Yani bunlar ne isterse onu yaparlar. Biz bu makus talihimizi asla yenemeyiz gibi bir hava yaydıklarını da birilerinin görüyoruz.
Estirilmeye çalışıyor. Evet.
Şimdi bu işler böyle olmuyor. Çünkü bunun nasıl böyle olmadığını Birinci ve İkinci Dünya Savaşı'na bakarak anlayabilirler. Aslında çok basit. Hep bazı güç odakları var. Ve o güç odakları kapitalizmin kaçınılmaz sonucu olarak birbiriyle Kapışıyor ve sonunu savaşla bitiriyor. Noktayı hep savaşla koyuyor. Kapitalizmin açması bu zaten. Yani hiçbir geniş kitlelere, ülkelere hiçbir şekilde bir çıkış gösteremediği gibi geldiği noktada patlaması, bu imkansız ekonominin patlaması savaşla oluyor. İşte şimdi hep söylediğimiz malum. Savaş dediğimiz zaman enerji bölgelerinde, enerji kaynaklarının olduğu bölgelerde, stratejik önemi büyük bölgelerde görüyoruz biz bu savaşı. Ve baktığımız zaman Türkiye ile Çin arası bütün dünyadaki enerjinin dörtte üçüne sahip olan alan. Buraya biz Avrasya diyoruz. Bu adamları, yani bu kapışan güç odaklarının, bu sırtlanlar ordusunun, bu uluslararası camianın derdi de burası. Buraya el koyan kazanır. Zaten bin dokuz yüz on altıdaki Sykes-Picot'da da bu, bu şekilde haritalar çizilip burayı paylaşma kavgası vardı. O zaman da diyordu ki Fransızlar, Dupleix Komitesi, aman efendim buradaki e, pamuk olmadan biz bir hiçiz, buradaki petrol olmadan biz bir hiçiz, buradaki buğday olmadan biz bir hiçiz diye yazılmıştır bu. Yani bizim e, kitaplarda da var. Dupleix Komitesi Fransızlar.
Dolayısıyla onlar aslında kendilerini düşünerek hareket ediyorlar.
Tabii, tabii.
Belki kendi açılarından haklılar da.
Ama şimdi onlar nasıl hareket ediyor?
Ama Türkiye ne yapıyor? Yani bir seyircimiz de Kazım Gülay diyor ki ya diyor e, Suriye'ye operasyon yapıldı diyelim, arkasından A B D İran'a yönelecek. İran'dan sonra sıra Türkiye'ye geliyor. Türkiye niye bunun farkına varmıyor? A K P'yi tabii kastederek sormuş.
Şimdi tabii bu kadar kolay gitmeyecek bu iş. <laughs> Şunu daima görmek lazım biraz önceki söylediklerime ek olarak. Zaman daraldı. Adamlar açısından daraldı çünkü patır patır patlıyorlar. Batı batıyor hakikaten ekonomik olarak. Dikişleri patlıyor. Şimdi ama burada çok önemli bir nokta var. Buradan bunu bir kere daha altını çizmek istiyorum. Ee, rahmetli Atilla abi kitap ismi yapmıştı bunu. Batı'nın Deli Gömleği diyor. O kitabı da herkes okusun. Batı'nın deli gömleğine sokulmuş birileri oluyor. Amerika, Avrupa vesaire Batı bu şekilde hareket ederken bu bölgelere, bu bölgelerde işgaller, baskılar, savaşlar gerçekleştirirken içeriden birilerini de denetimi altına almak zorunda. Yani bu bizimki gibi ülkelerde Batı'nın deli gömleğine girmiş, her tarafından sarılmış, onun dediğini, sahibinin dediğini yapmak zorunda kalan birileri oluyor genellikle. Bu yaklaşık yetmiş yıldır böyle ama son geldiğimiz noktada Batı da belli bir e, dar boğaza girdiği için artık acele her tarafa el koymak zorunda olduğu için şimdiki son hükümetlerde iyice korkunç sonuçlarıyla karşılaşıyoruz olayın.
Diğer objektiften bakan bir seyircimiz var. Suriye ile savaşa girilirse üçüncü Dünya Savaşı çıkar mı?
Şimdi ben size şunu söyleyeyim, ben dikkatle takip ettiğim bir profesör var, Michael Chossudovsky diye, kendisi Kanada'da Global Research e, Düşünce Araştırma Kurulu'nun başında. E, bu gibi ak, ak, akil adamların, Batı'da da akil adamlar var tabii ki. Bu gibi akil adamların söylediğine göre iki bin birde zaten üçüncü Dünya Savaşı başladı. Mete, Mete bunun altını Mete Akıncı çok güzel
Peki, iyi akşamlar diyelim hemen kendisine. Mete Akıncı iyi akşamlar.
çizer. Burada mı?
Bağlandı mı?
Mete Akıncı, iyi akşam. Hoş geldin yayınımıza sevgili Mete.
Mete, iyi akşamlar.
Ee, bir pas geliyor, hemen oradan tamamlamanı isteyeceğim.
Bir, bir dakika sana şeyi söyleyecek, yani senin söylemeni pas. <laughs> Yani Mete bunu çok güzel şunu anlatır. Şimdi eskiden olduğu gibi bir üçüncü Dünya Savaşı geliyor mu demiş e, izleyicimiz.
Evet, bir seyircimiz öyle demiş.
Şimdi üçüncü Dünya Savaşı deyince akıllarına Fransa ile Almanya, İngiltere ile bilmem ne, Türkiye ile şu bu falan. Yani ülkelerin kapışması. Halbuki artık iki bin yıllar, iki binli yıllarda artık asimetrik savaşlar, küresel çetenin belli organlarının savaşları, işte küresel çetenin birbiriyle kapışması, değişik güç odaklarının birbiriyle kapışması olduğu için karşılıklı savaşan ülkelerden ziyade çeşitli küresel şirketlerin birbiriyle kapışmasına sahne oluyor dünya.
Ekonomik savaş e, bu noktada.
Bunu da e buna finansal harp diyor. Aslında bitirebilse tabii Mete'nin böyle bir kitabı var.
Harp, evet.
Ben de birazına göz atma imkanı buldum. E, finansal harp diyor. Onu belki açıklayabilir bir parça.
Belki de. Evet sevgili Mete Akıncı, neler ekleyeceksiniz birkaç cümleyle?
Öncelikle hepinize, ikinize de iyi akşamlar diliyorum.
Çok teşekkürler, sağ ol Mete.
Ve Can kardeşim çok kırıldım. Sen çıktığın için program daha güzel hale gelmedi.
<laughs> Estağfurullah.
Yani umarım yani Şam dönüşü seninle tekrar buluşacağız.
İnşallah, inşallah.
Bir güzel program yapacağız.
Bu Eylül ayında ben de planlıyorum, e, ekonomiyi ele almak gerekiyor.
Memnuniyetle. Şimdi Banu Hanım'a da ayrıca iyi akşamlar diliyorum. Zaten Şam'a gidiyoruz birlikte. Şimdi şöyle söyleyeyim. E, öncelikle bugünkü baskını kınıyorum. Ancak e, şunu da belirtmekte fayda var.
Çok sağ ol Mete.
Bundan ulusal kanalın gurur duyması lazım. Bu bir madalya gibidir. Neden madalya gibidir? Çünkü karşınızda en az doksan tane, yüz tane kanal var. Amerika'dan beslenen, Avrupa'dan beslenen, finans merkezlerinden beslenen, belli belli siyasi amaçlar, yani müstevlilerin siyasi emelleri deniyor ya, ona hizmet eden karşınızda yüzlerce kanal var.
Evet.
Bunlara karşı bir kanalı bile çok görüyorlar. Bundan bile korkuyorlar.
Vallahi öyle. Doğru. Vallahi öyle. Doğru söylüyorsun.
Olay bu. Yani siz bugün madalya sahibi oldunuz. Ben hepinizi tebrik ediyorum. Alnınızdan öpüyorum.
Çok teşekkür.
Bu kaçıncı
Birincisi bu.
iki bin sekizden beri üç oldu.
madalya?
Yani daha önce ben e, bu grupta çalışmıyordum. Onun için iki bin sekizi örnek veriyorum ama iki bin sekizden beri üçüncü kez e, bu madalya takıldı. Doğru söylüyorsun Mete.
O zaman maraşal oldunuz demektir.
Evet.
<laughs> Diyeceğim şu. <laughs> Diyeceğim şu. Şimdi Şam'a gidiyoruz. Hayırlısıyla şu anda Türkiye'de dahi kimsenin beklemediği, dünya gündemini dahi sarsacak olumlu gelişmelere sebep olacaktır. Çünkü biz de şu anda çalışmalar yapıyoruz. Farklı çalışmalar. Dosyalar hazırlanıyor, planlar hazırlanıyor. <clears throat> Yapabileceğimiz her türlü olumlu katkıyla Suriye'nin ayakta kalmasını e, kalması için biraz bir e, mücadele sergileyeceğiz.
Mete, aslında seni şundan biraz istedik.
Şunu hatırla...
E, şu ekonomik harp. E, bir, birkaç cümleyle bize bunu anlatabilir misin acaba?
Evet. Şimdi sevgili Can, şöyle bir durum söz konusu. Şu an dünyada üçüncü Dünya Savaşı yürüyor. Bu finansal olarak yürüyor. Ve bu işin başında emekli bir e, genelkurmay başkanı var. Şu an Amerika'da yaşıyor.
Yani şu anda zaten yürüyor bu değil mi Mete? Zaten şu anda bir üçüncü dünya, bunun mekanizması, yani küresel şirket mekanizmasını bir parça anlatsana birkaç cümleyle.
Evet, evet. Şimdi şöyle söyleyeyim. Ülkelerin borsaları var ya.
Bu borsalar toplarlar o ülkelerin paralarını.
Evet.
Mesela İ M K B. Türkiye'den parayı toplar, nereye gönderir? Amerika'ya gönderir.
Evet.
Kimi zaman direkt gönderir, kimi zaman Avrupa üzerinden gönderir. Bu bir çeşit şeydir.
Evet.
Böyle nasıl diyelim, vampir gibi yani. Kanınızı emer ama dolaylı olarak kimi zaman Avrupa üzerinden, kimi zaman direkt Amerika olarak emer. Şimdi bu aslında nedir? Bu kurulacak olan ilerideki küresel dünya devletinin de şeyidir. Adını siz söyleyin. Ee, yaşam kaynağıdır. Alo.
Evet.
Evet, geliyor sesin Mete, dinliyoruz.
Şimdi olay şu. Ee, şimdiye kadar işler iyi gitti. iki bin on ikide Basel üç Anlaşması devreye girecek. Amerika'nın kendisi dahi panik halinde. Avrupa bunu yürütemiyor. Amerika diyor ki ben bir Ocak iki bin on ikide e, küresel bankacılık vergisini uygularım diyor. Avrupa'da diyor ki o uygularsa ben de uygularım diyor. Şu anda kan akışı durmuş dünyada, durumda dünyada. Dünyanın vücutlarında kan akmıyor şu anda. Onun için ne diyorlar bunlar? Nasıl ki yüzyıllardır biz kanla beslenip işte daha sonra petrolünü, kömürünü, demirini, çeliğini, altınını sömürdüysek dünyanın ekonomilere can verdiysek şimdi aynı şeyi bir kez daha yapmak zorundayız. Fakat bunu toplumlara fark ettirmeden yapmak zorundayız. Ne yapıyorlar? Demokrasi vaat ediyorlar. Demografi yani nüfus götürüyorlar. Libya'da kimse kazanamayacak. Yarın Şam'da yani Suriye karışsa Allah göstermesin orada da kimse kazanamayacak. Geçen mesela kritik bilgi edindik. Suriye'de yeni üç yüz milyar metreküplük doğalgaz sahası tespit edilmiş.
Evet.
Yani batı, batan Amerika ve Avrupa bunu nasıl şey yapar? Ee, Çin'e veya Rusya'ya kaptırma riskini göze alabilir. Dolayısıyla şu anda ekonomik yöntemlerle önce dünyayı iflas ettirdiler. Şimdi de kendi aralarında kavga halindeler. Bu kavgayı Libya'da görüyoruz. Diğer işte e, Kuzey Afrika ve Orta Doğu ülkelerinde görüyoruz. E, maalesef ama şu anda Kuvayi Milliye'nin de kurulduğu, mücadelenin de başlatıldığı Suriye hedefte.
Evet. Çok çarpıcı aslında tabloyu ortaya koydu Mete.
Yani Suriye'nin düşmesi demek,
Evet.
yani Suriye'nin düşmesi demek Kuvayi Milliye ruhunun da e, efendim konseptinin de tamamen e, aleyhine bir e, nasıl diyelim e, çabanın resmileşmesi anlamına geliyor. Bundan da eş başkanın artık gurur mu duyar, utanç mı duyar? Onu ben bilemem de tarih hiç iyi e, yad etmeyecek eş başkanı.
Anlayacaktır o ortada.
Evet.
Sevgili Mete Akıncı, çok teşekkür ederim yayınımıza katkından dolayı.
Ben teşekkür ederim size ve Banu Hanım'a, kanalınıza.
Çok sağ ol.
Şimdi burada hemen onun bıraktığı yerde hemen bir şeyin altını çizmek istiyorum.
Buyurun.
Bizim bir Facebook sayfası var biliyorsunuz, Banu Avar Facebook sayfası.
Evet.
Büyük bir istek sonucunda ben pek bu işlere kafam almasa da işte sağ olsun <laughs> bazı arkadaşlarımın, dostlarımın yardımıyla onu götürmeye çalışıyoruz.
Evet. İster istemez sevk ediliyor, doğru söylüyorsunuz.
Çok da gazete gibi yapıyoruz onu. Orada çok fazla yorum oluyor ve bu yorumlara baktığımız zaman şimdi belki sana da bu tip yorumlar geliyordur. Ee, şöyle bir hava yayılıyor. Bu bir psikolojik operasyon. Yani bu tip ülkelerde, bu tip ülkelerde, hedefteki ülkelerde ki Türkiye hep hedefteydi. Önce bir ekonomik operasyon yapılıyor. Bu ekonomik operasyonla insanlar yoksullaştırılıp Ellerinde avuçlarında ne varsa alındıktan sonra ikinci faza geçiliyor. O faz nedir? Psikolojik operasyon. Bu psikolojik operasyonda her cepheden insanların üstüne bir takım fikirler yığılıyor. Ve bu yığılan fikirler insanların ümidini kırıyor. Umut kalmıyor. Yani genç bir adam gelecekten umutsuzlaşmaya başlıyor. Dolayısıyla umudunu yitiren bir adam lumpenleşiyor. Ve bunu Vamık Volkan gibiler, yani bu psikolojik harekatın başında olanlar psiko, psikiyatrist insanlar zaten. Hı hı. Bu psikolojileri çok iyi yönlendirebiliyor. Nasıl? Medyayla. Yani yaygın medya sürekli olarak bak burada kocaman devasa bir Amerika var. Burada kocaman bir İngiltere var. Burada bilmem Avrupa kültürünün evrensel değerleri var falan diye önümüze çıkıyor. Ve sürekli olarak bize bu adamların Batı'nın bizden çok daha üstü olduğunu ve onların yaptığı planların asla ve asla kırılamayacağını, onların elli yıllık planları olduğunu, bizimki gibi yarın böyle bugün böyle yaşamadıklarını falan e, empoze eden, böyle bize bunları dayatan bir psikoloji yaygın medyadan üstümüze doğru bulaşıyor.
Bulaşıyor.
Ve ben bunun e, en altlarda nasıl e, dile getirildiğini çok sık şahit oluyorum. Sen de öyle mutlaka en önde de vardır.
Evet. Evet.
Şimdi buna karşı şunu hatırlatmak istiyorum hemen. Mete'nin söylediği. Ee, öyle olsaydı bu planlar çok uzun yıllarca, yüzlerce yıl önce de vardı. Ve bir kurtuluş savaşının olma ihtimali sıfır olurdu. Çünkü o zaman da malum yani bin dokuz yüz on yedi Sovyet ihtilaliyle ortaya çıkmış olan Sykes-Picot, yani o ihtilal olmasaydı biz o gizli anlaşmaları İngiltere, Fransa falan arasında bilemeyecektik. Ama ihtilal olunca kasalar boşaldı, ortaya bir sürü gizli belge çıktı ve bu gizli belgelerin içinde Sykes-Picot'a göre, yani İngiltere ve Fransa'nın Türkiye, o zamanki Osmanlı'yı nasıl paylaştıkları ortaya çıktı. Bütün bunlar eğer